Evet arkadaşlar. Hardkore serisi çekeceğiz. Ve hardcore alalım. Hardkore serisi. Yanında kuzenim var. Ama bu sefer kuzey değil. Umay var. O videoda katılmayacak. Videoya. Açılmış çekirdek. Umay açılmış çekirdek bak.
Bana mı vereceksin?
Yok, kendim yiyeceğim.
Hı. Ben açılmış çekecek. Neyse.
Umay gene açılmış çekirdek buldum. Bak. Gene açılmış çekirdek. Şaka şaka, ben kırdım onu. Arkadaşlar evet. Bu arada Umay'la konuşuyoruz.
Hı.
Çünkü bizim buradan gitmemiz gerekiyor.
Niye?
Arkadaşlar.
Niye Kerem?
Ee, başka yerlere gitmemiz gerekiyor. Çünkü burası bataklık. Bataklıklar kötüdür. Bataklıklarda hep slime doluşur.
Ne oldu?
Like şelalesi! Like şelalesi. Aa, love şelalesi. Evet arkadaşlar, iki tane like şelalesi bulduk.
Ama şu anda bataklıkta.
Ee, Vales abi ve Muha e, Berk Muhammed abi. Yani sizden çalmadım ama yani görmüşken söyleyeyim dedim. Bu arada onları da takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar shift ve e, sağ tıka tıklarsanız arkadaşlar şey yapabiliyorsunuz. E, e, yani shift ve sol tıka tıklarsanız ve sağ tıka tıklarsanız hepsini bir anda alabiliyorsunuz arkadaşlar. Direkt speedruncı yapıyorum kendime.
Suyun üstünden kalkmayacağım. Arkadaşlar direkt elmas bulmayı deneyeyim mi? Sen. Adal abiden taktikler. Buranın tam ortası. Şurası. Buranın hmm. Tamam. Burada bakın arkadaşlar elmas bulmayı deneyeceğim. Ben bu işlemi tam yapamıyorum. Belki bulurum. İnşallah da bulurum.
Konuşabilirsin. Ben konuşuyorum. Gerçekten sen iskelet kafasını görmüştün.
<laughs> Ya. My. Hayır. Tabii ki de hayır. My. Bir keresinde ben onları kandırmıştım. İskelet kafası gördüm orada diye. Cidden. Ama cidden görmüştüm ama o beynimde yaratmışım ben onu.
Hı.
Bir şey düşündüğünüzde onu görürsünüz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar iki dakika sonra video bitebilir. Şaka şaka bitmez. Bu arada ben bir tane daha video çekmiştim arkadaşlar. Hardcore serisiyle bitti. Öldüm.
Canı çok azdı.
Evet.
Tam üç kalbi vardı.
<laughs>
Değil mi?
Üç değil de beş buçuk falan. Buradan kazmaya devam edelim. Kaçıncı kazmanda yok? Kaçıncı daha bitmedi ya. Bakır bulduk. Alacağım. Gerek yok çünkü.
Yani. Alba kırılıyor. Hı.
Yok bu bakır değil, demir bu.
Değil mi?
Umay Minecraft'ı bilmediği için arkadaşlar.
Ve çekirdekleri döktüğü için.
Ne?
Çekirdekler döktüğü için.
Çekirdek çitliyoruz arkadaşlar.
Yani ağzımdan sıçrıyorlar, kaçıyorlar benden. <laughs> Masada uyudular kendileri.
Tamam hacım.
Kaçaklar.
Lav sesi duyuyoruz. Lav sesi duyuyoruz.
Vaa! Yani bu kadar mı?
No.
Ya da
Arkadaşlar çok iyi.
Ay bu bir bu bir. Ay ay.
Ama almayacağım. Lan Bedrock'a geldik. Boşu boşuna mı indim ben? Dur, en a- <gasps> Arkadaşlar! Arkadaşlar! Oha! Tek kelimeyle oha! Arkadaşlar. Arkadaşlar. <gasps> Arkadaşlar bu kaçlı? Kaçlı bu kaçlı? Bu kaçlı? Kaçlı bana söyleyin, bu kaçlı?
Yüz heyecanlı.
Durun. Arkadaşlar bakmam lazım. Kaçlı bu? Arkadaşlar bu sekizli. Ve yanımda odun yok.
Çiçek çıkacak yerin de yok.
Hayır var. Buradan çıkacağım. Arkadaşlar merak etmeyin, koordinatlar biliyorum. Yani zaten yanımızdaydı şey. Adal abi çok teşekkür ederim. Yani buradan selamlar sana. Hatta salamlar sana.
Azerbaycanlı değilim. Adanalıyım. Allah'ın adamıyım. Bu arada arkadaşlar Popit var yanımda. Aha, Popit. Simple dimple puppet sketch. Simple dimple simple. Arkadaşlar yaşım biraz... Umay o ben verebilir misin? Arkadaşlar bir on yaşıma on diyorum işte. yirmi yaşıma falan geldiğimde yıllar sonra yani on üç yıl sonra geldiğimde yani buluşma falan yapacağım. Daha yaşım küçük. Arkadaşlar bitmek üzere, çıkıyoruz. Çıktık arkadaşlar. Hı, şurada. Arkadaşlar yalnız çok iyi adal taktikleri var ya. Lan! Arkadaşlar elmas bulduk yani. Çok iyi. Elmas bulduğumuz için çok mutluyum ben. Yanımıza şöyle bir beş on tane falan odun alalım arkadaşlar.
Papas
Simple dimple puppet sketch. Simple dimple simple dimple sim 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 sim. Simple dimple puppet sketch puppet sketch puppet sketch. Arkadaşlar direkt elmas ev yapıyormuşuz. <laughs> Arkadaşlar evet şu anda elmas bulduk ve elmas ev yapacağız. Yani ben zenginim, siz değilsiniz.
is.
<laughs> Yani zengin olmak çok güzel bir duygu. Böyle şeyler var. Kötü insanlar var. Yani kötü insanlar var böyle diyenler. Ben. Yani bu arada size hava atmak istemem. Ben, ben de o kadar böyle zengin, o çok zengin, çok param var hayır diyemem. Yani bunu yani aklıma gelmişken size söyleyeyim dedim. Fakirlere yardım etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yani bunu size hatırlatmak için size söyledim.
Kayıtlı. Kayıtlı bir şey var.
Ne diyorum ben?
Ha!
Ben videodayım.
Kayıtlı Kerem.
Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar bu arada bu videoluk bu kadar olsun. Elmas kazdıktan sonra videoyu bitireceğim.
Anlaştık mı arkadaşlar? Elmas kazıyoruz. Elmas seviyelerine geçelim artık bir de. Elmas eşyalarımızı da yaptıktan sonra artık videoyu bitirelim arkadaşlar. Yeah. Video. Ha, telefon kırıldı arkadaşlar. Şaka şaka. Şaka şaka sen gül diye dedim. Şaka şaka. <laughs> Öyle bir şey vardı. Bu arada kılıç yapacağım arkadaşlar. Kılıç daha fazla vuruyor. Yani kılıç daha az vurur. Yani vuruyor olsa bile. Bu arada elmas kazma yapsam mı arkadaşlar bilmiyorum. Hadi elmas kazma yapıyorum ya. Elmas kazma iyidir. Arkadaşlar. Tamam. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Bir tane de balta yapsak mı? Yok arkadaşlar balta yapmayalım. Obsidyen kazıp bir şey yaparız. İşte kitaplık falan. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Bye bye. Kapattım. Bye bye.